Bayağıdır Zeri oynama çok mu kötü Zeri? Valla geçen bir oyun iyi taşıdık. Fena değil gibiydi. Statik de biraz uyudu yani. Ama hala yani bir şeylerin gerisinde bence. İstediğin güç sanki yok yani. Ama blind pick atmak zorundaysan böyle ne bileyim Corki, Caitlyn falan banlıysa oynayabilirsin herhalde. Abi Smolder'ı deneyip çıldırtsak mı takımı ya? Ya bir tane Xayah mı oynasak? Hadi. Sezonun ilk Xayah'ı. Bunun kromalarının bir kısmını aldık. Ha iyi, iyi renkler bunda. Bu güzel bir skin ya. Beyaz olan da tertemiz. Pembe de fena durmuyor aslında. Benim rengim değil. Moru mu denesek bir pop? Kesin exhaust olur Braum'da gibi geliyor bana Cannon'da gördükten sonra. Cleanse alasım var bir yandan o yüzden. Hadi bakalım. Ne kadar doğru bilmiyorum. Hadi botu tutalım. Braum Xayah'a evet zorluk yaratıyor. Yani denemek için. İsteyen arkadaşlar oluyordu. Bu sezon hiç oynamadık. Yani hiç oynamadım bir de. Göreyim istedim. Biraz da zor bir yere aldık. Bu char'ı oynamanın sıkıntılarından biri hiç böyle blind pick gibi hissettirmiyor. Blind pick almak istemiyorum char'ı. Ve genelde blind attırıyorlar. Sonlara kalmıyor pick'in. Alamıyorum char'ı. Tam exhaust almış, diğeri bariyer almış. Bariyerli adamı CC ile yakalayabiliriz bu oyun. İyi CC'lerimiz var yine. Item ne alacağım? Muhtemelen Kraken alacağım ben. Kraken'de tam istenilen statlar var sanki. Kraken Navori diye düşünüyorum. Essence'da hantal kalabilirim sanki ya. Essence'dan emin olamıyorum abi. Essence da fena durmuyor aslında. Hemen ama BF paramız olmaz. Kraken'de move speed, attack damage, attack speed tam böyle hepsi de lazım Xayah. Xayah öyle bir char ki yani. Her şey o hepsinden scale oluyor statların. Crit eksik bir sadece. Tahsildar. Hayatta tahsildar almam. Hayatta. Öyle bir dizayn değil bence. Çalıyı kullanacağız. Çalıdan çık gir vuruşları. Bunu da vuralım. İkinci çalıyı da alabiliriz sanırım. Aphelios'un vurmasını engelleyeceğiz. Bakın ne kadar güzel kullanıyoruz çalıları. Duramıyoruz bazen ama. Olalım. Bravo. Flash atmalıydım muhtemelen. Ah be. Daha dener belki diye düşündüm de. Ama flash atabilirdim. Burayı direkt dive'layabiliyor muyuz acaba adamlar iki olmadan? Çok riskli. Evet, kapı açıldı. İki oldular. Yapamayacağız. Taliyah'ın bot side, karşıda Ivern var. Ward atmaya gitmek istemiyorum. Çok güzel.
Orada atacakmış gibi yürüyüp adamı kandırsak mı şöyle derken adamdan çok garip bir movement geldi gerçekten. Ow. Tamam, şöyle feather'larla tutsam. Şuna cleanse bassam. Ah be, bunu yememem lazım ama işte. Nasıl yapıyoruz bu işi peki? Ben öldüm galiba. Aha. Tüh be abi ya. Çok iyi başladığımız lane'de olmadı işler yani. Maalesef. Daha iyi oynamamız lazım ve triple aldı. İğrenç. Iy. Niye böyle oldu bilmiyorum. Dive'ı daha hızlı yapıp belki de Braum'un kapısı yokken falan Braum'a odaklanabilirdik. Bilmiyorum ki nasıl çözebilirdik burayı. Herif BF alacak şimdi. Gelmeseler çok daha iyiydi. Gelmeseler müthiş olurdu. Denememek de bir seçenekti belki de. Neyse ya. Feather'ları erken çekmesem ilk trade'de Braum'a daha mı iyi olurdu diye de düşünüyorum bir yandan. Şunu al, ben bir tane ward atayım. Silahları var ve adamın BF'i var. Kolay bir round değil. Wave'i tutmamız lazım. Ivern'ı arkalarına isteyeceklerdir herhalde. Şu cannon'da oynamamız lazım artık. O feather tutmazdı, çekmedim. Adamların CS'e gelmesi lazım. Bu bir dive pozisyonu değil, wave dive pozisyonunda değil. Bunların gelmesi lazım. Yanda pushlamak mı lazım diyorsunuz yani? Tüh be abi. Çok büyüktü wave yani, o yüzden bunu istemiyordum.
Ivern adamları coverladı. Mid jungle'ım orada. Değdi. Wow. Fake de yapılabilir normalde. Yapmıyor gibiyiz. Hard push atacağım buraya. Rakan gidebilir.
Path of
O zaman base gidiyorum. Gitmeyebilirim ya. Hala Drake alabiliriz.
Where do we go?
Burası ward'udur diye düşünüyorum. Kırmızı silah da var. Bu adamı raidlerde çok büyük yenemeyeceğiz hiçbir zaman bu silah varken. Canını doldurur yani. Bunun üstüne belki E flash denemesi yapabilirdim. Bak 6 level'ken adam 5'ken. Bunda skill yok herhalde.
We can do this.
Exp vermemeye çalışalım. Dive'a bakalım. Biliyorsunuz buna. Direkt dive atalım. Ben tanklayabilirim. Minyonların hiçbirinin ölmemesi lazım. Daha yavaş mı pushlasaydık? Adam her an 6 olabilir.
Burn this world to the ground and build it.
XP almasınlar. Biraz zorlamaya giriyor işler. Wave'i alın. Bir daha base keslesene. Anlayıp bence bozup bir daha base attırması lazımdı ama bu da okey. Wave daha pushlayabilirim. Sanırım base gitti. Ya minyonlar niye böyle geliyorsunuz? Ne kadar garip hareket ediyorlar. Plate'e vurmak artık çok geç olacak. Ekstra bir wave aldım. CS öndeyiz ama çok büyük bir lead yok. Gördün mü beni? Gördü. Wave artı çakramları var. Plate vereceğiz. Keşke tekrar base atsaydı dediğim gibi. Move speed olanı alalım. Anayı pek beklemeyelim.
Ben geliyorum ama mal gibi bot aldım ründen. Yavaş geliyorum o yüzden. O Aphelios'un silahları bayağı kötü. Burayı kazanmalıyız. Bundan şuraya. Tamam. Yanını alamadım ya. Ya sen wave mi istiyorsun? Ya al amına koyayım o zaman, ben gideyim çocuğa yardım edeyim. Süper oldu. Bizimkiler nasıl olduysa dövdüler. Oh, sonunda bot geldi. Kar online şimdi. Güzel bir move speed'imiz var. 390. Daha tier 2 almadan bayağı iyi bir move speed. Çok iyi round lan. Nasıl dövdünüz adamları? Tristana iyi prio alıyor. Yani item'da falan biraz geride galiba ama adam iyi geliyor yani bota. Yapmayın. Ivern'a dikkat etmek lazım. Götümüz kalkmasın. Dikkatli oynayalım. Hey hey hey. Ivern buradaymış gibi oynuyorlar. E var mı sende? Allah. Kaçmayı deneyelim biraz. Bind'i koydum. Bir tane daha vuracağım. Ben burayı biraz kirli oynadım. Daha iyi olmalıydı. Abi Xayah'ın paslanmış tarzı yorumlar kabulümdür bu oyun. Ne işi çözüyoruz ama. Ultim çok geç bir ultiydi mesela. Aphelios ultisine de basılabilirdi belki o.
Sign me up for that magical creature discount.
Şaka yapmıştım bu arada, paslandı diyen herkesi permalayın. Yine şaka yaptım. Devam edebilirsiniz. Böyle de komik bir adamımdır işte. Bunların Darius'u bayağı itemlı. Ama kolay kolay armor kasamayacak bu draftta. Bunu deşebiliriz.
Ne kadar hızlı vuruyorum. Yüksek bir attack speed'e bayılıyorum abi. AD carry'i sevmemin sebebi bu işte. AD carry bağımlılığı. Yüksek bir attack speed yani istediğim şey ya. Yavaş attack speed'li karakter görünce dayanamıyorum. Nasıl canım sıkılıyor o dizaynlarda. Her zaman değil gerçi de. Seri seri auto attack atmanın ayrı bir havası yok mu ya? Şöyle crazy bir APM'le. Devam. Bu takım ne var? Aa, o Pro'yu alıp sürekli bota geliyorlar. Helal lan. Ne kadardır görmüyorum böyle bir şeyi. Kazanalım oğlum ya. Valla ben ölümüne tryhard moda geçiyorum ya. Bu çocuklar için kazanmam lazım bu oyunu. Canavar. Mid'e oturabilirim. Top için geç kaldım bence. Mid'e gidiyorum. Bunu sattım. Navori aldım. Navori bayağı iyi karakteri ya. Her zaman almak lazım muhtemelen. Solo lane'leri bayağı fed adamların ve iyi scale oluyorlar. Comp'ları da iyi. Bitmiş bir oyun değil yani. Yine uğraştırır diye düşünüyorum. Oyun. Aa. Ulti basılabilirdi belki de. Orada değil mi bura? Şunu yerler mi? Yok. Belki feather'lara değdiririm diye düşünüyordum da.
You remember the cafe waterfall?
Öyle mi diyorsun? O ne lan? Aa, kararlı bir CC'miz yok sanırım ha.
Ivern çok nefretlik bir karaktersin kanka ya. Harbi. Senden nefret etmekten hiçbir zaman vazgeçemeyeceğim sanırım. Ben alıyorum bu burayı. Redleri var mı? Var. Ben de buraya giriyorum o zaman. Biraz soyalım bunlara. İyi scale alıyorlar. Gold vermememiz lazım beleşe. Orası bir şey. Bu ekstra roundlar iyi değil bu arada. Bizim base atmamız lazım. Daha fazla durmayalım. Az önceki fight'lan biraz daha CC olsa, şu Cannon falan mesela bir yerden TP atıp tınk girse herkes ölüyor. Ivern'ın flash'ı garanti. Diğer flash'lardan emin değilim. O adam kötü bir base atıyor. Gidiyorum buraya. Bot wave'imiz kötü durumda. Darius buralarda bayağı takılacak. Adamın dikkat etmesi lazım özellikle. Beleş zamanı var çünkü. Gel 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 buraya. Biliriz diyeceğim de. Oo. Ben base atıp geldi galiba. Aynen Aphelios. Senin buraya ittirmen lazım ya. Bence Darius'u bota çekene kadar botu ittirmesi lazım adamın. Top'a rotate atmalıydık lan belki de daha önce. Şimdi geliyorum o.
Shut down. You need me.
Tamam, bir de adam alsın. Buraya yardım edeyim. Tower alalım. Yapma. Yüklüyorum bro. Oyna. Flash yok.
Güzel.
You know I hate my couch, but I'll
Home Guard'ım niye çalışmadı? Nice oyun. Sileceğim oyun sonu bu oyunu. Başka Dota'ya falan başlayacağım.
It was totally my
Başlayabiliriz bu arada. Navori'den dolayı bayağı vuruyorum şeye. Ama bunu tanklayacak bir delikanlı yok bizde. Ve biliyorlar buraya geliyorlar o yüzden. Bitirebiliriz. Kılıcım var. Ultim yok. Nasıl çıkacağız buradan? Buna buna. Çok yanlış. Yanlış. Atmıyorum flash'ı ya. Ölmeye karar verdim. Darius'u pingledim çünkü Darius'a yerine Rakan ultiyi Braum'a attı. Dedim bir posta öleyim ben en iyisi. Baydı biraz orası çünkü beni. Orada bir tane ayıklık geldi bana yani. Bir tane ölüm veresim geldi karşı takıma. Bir tık cezalandırdık adamı. Flash flash atarım normalde. Adamda flash yok. Ebedi de bitti. Oğlum çok konforlu ha karakter. Kraken Navori ile. Daha fazla... Aha, yakaladım adamı. Eyvah. Senin kokunu aldılar. Senin kalemini kırmışlar dostum. Syndra var arkanda. Çok pingledim sana. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bak. Ah be, orada gözükmesem o çalıya girip duracaktım böyle haince. Allah. Hey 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 hey. Bir tur bana geri gelmen lazım. Gücüm yetmiyor lan. Ananı sikeyim, yanlışlıkla bastım. Ah! Geriye flash atmak istiyordum. Dur lan birilerine. Adam ölmüyor ama bana Dominik mi lazımmış acaba? Ay ay. Neyse. Kaybettik. Bu arada Rakan ultilerini de muhtemelen ilk başta atmamamız lazım. Çünkü ilk turu oynayamıyorum kapıdan dolayı ya. Kapı çok counterlıyor beni. Ultiyi hızlı değil de hani ilk W atıp sonra ulti kullansak bir dahaki tura sanki daha iyi olacak bu fightlarda. Summoner'lar yok şimdi. Ulti de yok. Bir süre ölmemem lazım.
Long gone.
Bir tane Warden's Mail aldı. Az damage yedi pezevenk. Minik lazım. Ben de bir şeyler almak istiyorum. Buraya ward lazım. Herhangi bir şey yapabilmemiz için bence map'te orayı wardlamamız lazım.
That's why.
Neredeydi şu ping? Tamam, kafayı atıyorum, kendim atıyorum. Coverlamaya gideceğim. Buralar sweepli mi acaba? Yok, görüyor. Ama bir dodge. Her şeye dodge. Bunları yasak. Daha fazla devam etmek mümkün mü acaba? Aphelios'ları doğdu adamların. Darius'ta TP yok ama. Syndra low. Fena kaşınıyoruz. O kadar deep girmememiz lazım ya. Sürekli Braum'a yapıyoruz şu hareketleri. Bana imkansız geliyor Braum'a yapmak bunları. Darius gelecek burada. Aa, base atmış, tamam. Yürüyüp kaçabiliriz herhalde. İyi move speed'im var. Biraz daha gold lazım ama. Birlikte geliyor. Gel bunu tutalım 2v5. 2v4. Bence eğlenceli olabilir belki. Ha, denemiyorlar. Belki hızlı bir dive denerler diye düşündüm. Rakan ultilerimiz bence yanlış abi her seferinde. Ya Braum'a kullanma, beklemek lazım onu. O ultiyi bekletmek lazım bence. Hep şeyi düşünmemiz lazım. Braum'un kapısı var mı yok mu? Onları düşünmek lazım. Takım tereddüt eder yoksa böyle çünkü. Ha? Ne yapıyoruz şu an? Ha? Girmeli miyim acaba buraya? Zamanlama çok tartışmalı. Belki adamla fikirlerimi paylaşırım. Randuin var Darius'ta. Front to back. En önemli bilgi bu. Front to back. Güzel. Darius no flash. Bu adamda kapı da yok. Oynayamıyor muyuz şu an?
Sana tapta bir şeyler pişiriyor. Seviyeyi bir tuttuk. Syndra orada. Hadi bak. Ne geldi başının belası. Aha, bu sefer oldu lan. Flash'ı yok, flash'ı yok. Adam yaşadı yani o kadar. Güzel. Syndra önemliydi adamların damage'ı için. Taliyah'ın Aphelios'u uçurabilmesi bence kazandırdı burayı. Yoksa yine sıkıntılı gözüküyordu. Kapı varken girdik. Kulelere vuruyorum. Takımdan genel olarak bayağı memnundum ya. Üzerime oynadılar. Üzerime iyi de oynadılar. Rakan'a verelim. Absürt roam'lar yoktu. Genelde yanımdaydı. Rakan da iyi bir pickti. Braum'a karşı counter pick olarak geçer genelde. Daha damage. İyi. Güzel. Grid eksikliğinden Kraken'le başlayınca 3. item'a doğru bir hasar azalması oluyor tanklara karşı sanki. Öyle durumlarda Dominik alıp çözebiliriz herhalde ama o durumu. Fena değildi.